Evet, Oyun Hamuru Hamurcuk kanalı severler. Tekrar birlikteyiz. Bir önceki videomuzda bir gemi yapmıştık sizinle arkadaşlar. Şimdi küçük bir uçak yapacağız. Şöyle. Uçağı daha önceden tasarladım ben. Şöyle göstermek için size. Üzerine yazılar da yazdım. Tabii siz de yazı yazabilirsiniz ya da yazı yazmadan da deneyebilirsiniz. Şöyle bakın tasarım. İki adet bomba yaptım üzerine. Ve pilotun bulunduğu camaken bölüm ve F-16 modelini yaptım ben. Siz de farklı yazılar yazabilirsiniz. Şimdi hemen tasarıma başlayalım arkadaşlar. Hemen başlayabiliriz. Hemen başlayalım. Kağıdımızı alıyoruz arkadaşlar. Hemen şöyle. Bir önceki videomuzda gemi yaparkenki gibi gene aynı şekilde şöyle başladık. Eğer uçağınızın biraz daha uzun olmasını istiyorsanız benimki orta boy yaptım ben. Eğer uzun olmasını istiyorsanız kağıdı böyle değil de şu taraftan itibaren katlarsınız. Uzun bir şekilde kağıdı kullanırsanız uçağınız da uzun olacaktır. Ben şöyle kullanıyorum. O yüzden böyle orta boy bir uçak olacak. Şöyle başladık. Sonra ikiye katlıyoruz arkadaşlar gene. Şöyle ikiye katlıyoruz. Evet. Uçak yapımı gayet kolay. Fazla zaman almayacaktır. Hem bugünlerde biliyorsunuz koronavirüsünden dolayı dışarı çıkmak da yasak arkadaşlar. Toplu alanlarda bulunmak yasak. Siz de evde dururken böyle değişik şekiller tasarlayabilirsiniz. Evet, uçağımız olmuştur arkadaşlar. Şöyle. Evet. Tasarım bu. Üzerine tabi ilaveten yazılar yazılabilir. Şöyle. Yazı yazmak isterseniz hemen kaleminizle yazabilirsiniz. Şöyle ben F-16 yazayım. Evet. Şöyle yazdım. Bir tarafına yazayım. Siz iki tarafına da yazabilirsiniz şöyle. Tabii ben şimdi uçurmadım ama siz uçurabilirsiniz. Şöyle. Bir adet bomba da yapalım F-16'mıza.
Şöyle tarafına. Tabii diğer tarafına da yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Çevrenizdeki arkadaşlarınıza kanalımızı tavsiye ederseniz çok memnun oluruz. Bir sonraki şekilde görüşmek üzere. Sabırla dinlediğiniz için teşekkürler.